Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün biraz da konservatuvar sınavında sizden gerçekte neler istendiğinden bahsedelim. Bakın, jüri sizden mükemmel olmanızı istemiyor. Ezberinizi kusursuz yapmanızı da değil. Aslında tek bir şeye bakıyorlar. Sahneye çıktığında orada canlı biri var mı? Yani düşünen, hisseden, risk alan biri. Bir karakterin arkasına saklanan değil, o karakteri gerçekten yaşayan biri. Ezberinizi unutabilirsiniz. Cümleyi karıştırabilirsiniz. Ama o anda orada kalabiliyorsanız, gerçekten bir şey hissediyorsanız işte o zaman etkilersiniz. Jüri bunu hemen anlar. Çünkü o enerji, o gerçek duygu geçer. Her zaman geçer. Bir de şunu unutmayın. Tiradınızı sadece ezberlemeyin. Anlayın. O karakter ne istiyor, neden istiyor, neyi kaybetmekten korkuyor. Bakışlarınızda, sesinizde, nefesinizde bunlar olmalı. Çünkü jüri o gözlere bakarken aslında şunu merak ediyor. Bu oyuncu sahnede yaşıyor mu yoksa sadece oynuyor mu? Ve bir şey daha, bedeninizi kullanın. Ama gösterişli olmak için değil, duygunuzu taşımak için. Çünkü sahnede yalanı en çok ele veren şey bedendir. Son olarak şunu söyleyeyim. Konservatuvar sınavı bir yarışma değil, bir oyun alanı ve o alanda senden istenen şey mükemmel olmak değil, gerçek olmak. Kendini göstermeye çalışma, kendini göster. Aradaki fark çok büyük.